Merhaba İkizler Burcu, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse falınız, o çıksın falınız diyerek fincanımızı inceleyelim. Gördüğünüz gibi şöyle. İki yol ağzı, iki karar, iki evlat olabilir. Evlatlarla alakalı bir düşünce, bir karar almanız gerekebilir. Bir evladınızın evlenmesi gerekiyordur ya da işte evlidir, eşiyle ilgili problemleri vardır. Bunu düşünüyor olabilirsiniz. İşte veyahut çok uzaklardadır da bir haber alma düşünceniz olabilir. Uçak hızıyla bir yere gidilecektir. Güzel haberler var. İkizler hadi bakalım. Haydi bismillah. Oh oh oh. Vallahi arınma döneminde gibi gözüküyorsunuz sevgili ikizler. Çok güzel, temiz, ferah haberleriniz var. Yüzleşme dönemi sanki iyi, gerçeklerin artık ortaya çıkacağı, ciddi kararlar alınacağı, ilişkilerle ilgili, işte iş hayatıyla ilgili artık kesin ve net kararların verileceği gibi gözüküyor. Dev bir balık var. Balığın sırtında bir güvercin. Ee, güzel kısmetler, güzel haberler gelebilir. Ev değiştirebilirsiniz, evini tadilat ettirebilirsin. Bununla ilgili bir e, olay gözüküyor. İkili görüşmeler var. Örs vardır, bilir misiniz? Ayakkabıcıların kullandığı ağır bir demir. Yani bu örs sanki böyle bazı kötülükleri, bazı sıkıntıları artık örsün üzerine koymuş, vura vura kırıyorsunuz. Aşırı yorgun olan bazı İkizler Burcu kardeşlerimiz var. Enerjinizi yoğunlaştırın lütfen. Temiz haberleriniz var. Devlet kapısı ile ilgili göz aydınlığı var. Devlet kapısında işi olanlar, yarım kalmış bir iş olanlar bu işi tamamlayabilirler. Bir borç almış ama ödeme zorluğu çekiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili bir yardım, bir destek alacaksınız sevgili ikizler. Dediğim gibi dışarıya karşı gayet iyi, etrafınız temiz. Hani kötü insanları uzaklaştırmış olabilirsiniz. Sadece kendi iç dünyanızda, kendi içinizde sıkıntılarınız var. E, aile hayatında belki bir dengesizlik oldu, belki bir düzensizlik oldu, belki eşler arasında bir problem oldu. E, bunun hallolması için belki araya e, yakın çevreden birileri girmiş olabilir. Nasıl yaparız? Bu insanların arasını nasıl düzeltebiliriz diye. Çocuklar yüzünden birbirinize mi düştünüz? Ya da ayrılmaya karar verdiğinizde çocuklarımı paylaşamıyorsunuz. Sevgili ikizler, biraz e, Sebat edin lütfen. Nazarınız var. Gerçekten iri bir göz. Fakat uzaktan, yani hanene giremiyor. Orta boylarda gür saçları olan hafif sakallı bir e, bey, ikizler beyi olabilir. E, uzun bir yol düşünmüş. Deniz aşırı bir yol. Belki bir iş bağlantısı için, belki bir görüşme için tedirgin gidiyor. Çünkü ayağa bağlı bir yere. Yani belki arkasında bırakacağı insanları düşünüyor. Yarım bırakmak istemiyor. Onların sıkıntısı kafasında öyle gidiyor. Ama yolu açık. İnşallah istediklerini kısa zamanda elde edecektir. Güzel bir telefon haberiniz var. Toplu bir paranız var. Kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağa devlet kapısıdır. Bir ev alma durumu, bir ev değiştirme durumu gündeme gelebilir. Hadi bakalım şöyle yapalım. Sevinç gözyaşlarınız var sevgili ikizler. Sevineceğiniz bir olay olacak. Ama içinde biriktirmişsin bazı sıkıntılarını. Evet. Fincanımızı şöyle gösterelim. Dış dünyanız ne kadar temizse iç dünyanız da o kadar karmaşık. O kadar karman çorman. Bir hastanız mı var? Ee, düzelmiyor mu? Ya da işte düzeldi gibi gözüküyor, tekrar mı rahatsızlanıyor? Bundan dolayı biraz tedirgin olabilirsiniz. Bu bir yaşlı erkek. Allah korusun, uzaklarda belki yanına gidemiyorsunuz. Belki yollar kapalı. Allah versin. Tabii ki çocuklar ben gördüm diye değil. Her şey Allah'tan. Sadece hissettiğimi söylüyorum. Ama bir ölüm haberi alabilirsiniz. Allah rahmet eylesin yakınınızsa. Allah günahlarını affetsin. Evet sevgili ikizler, karın şişkinliğinden rahatsız olabilirsiniz. Bazılarınızda da tavuk var. Hayvancılıkla mı uğraşmak istiyorsunuz? Bir çiftlik evi mi almak istiyorsunuz? Ya da işte tavuklarınız var da yumurtacılık mı yapmak istiyorsunuz? Böyle bir düşünce kafanızda geçebilir. Öğrenci ikizler kardeşlerim, üniversite sınavına girenler, evet, çalışan kazanır ve alır. Çalışmayan da belki de yarı yolda kalacak. Üzülmeyin, çalışırsanız tekrar sınavınızı geçersiniz. Kavuşma var, hasretler gideriliyor. Ee, malum önümüz Kurban Bayramı. Bununla ilgili de galiba önümüzdeki günlerde, aylarda işte bir kurbanlık e, alım satım işi olabilir. E, birkaç kişi bir araya gelip işte nasıl bir kurban alalım diye düşünebilir. P harfi Pervin olabilir. Artık hangi isim, Perihan olabilir. Adında soy isminde P harfi olan bir kadının bir sıkıntısı var. Aslında bu kadın etrafına sıkıntı yayan bir kadın ve bu kadın tepetaklak dönecek, söyleyebilirim size.
Ee, ayın yirmi biri, Temmuz'un yirmi biri olabilir. yirmi biri, Ağustos'un on beşi dönemi bir yoğunluk var. Bir tatile gitme durumunuz olabilir. Bir yolculuk gündeme gelebilir. Sevdiğiniz insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Yollarınız açık. Kafanızdaki acabaları çıkarın. İçinizi e, yiyip bitiren kurdu atıyorsun sevgili İkizler Burcu. E, dik duruşunla etrafındaki insanlara aslında ben buradayım ve dimdiyim diyebiliyorsun. Muradın olacak gibi gözüküyor. Tabii ki her şey Allah'tan. Dua etmen gerekiyor. Besmele'yi çok çek. La ilahe illallah'ı çok çek. Allah inşallah gönül dileklerini de e, verir sana. Rabbime emanet olun. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Her şeyin hayırlısı Allah'tan. İnşallah Rabbim gönül dileğinizi verir. Bana ulaşmak isterseniz Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan, hesabımdan ulaşabilirsiniz. Bazen bana çok hakaretler ediliyor. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. İşte bir fal bak. Ondan sonra hayır bakmam dediğim zaman da işte ölmüş çocuğuma, ölmüşlerime küfür ediyorlar. Özellikle söylemeyeceğim, onlar kendilerini biliyor. Ama ben Allah'a havale ediyorum. Ben buyum, düzüm, netim, dobrayım. Hiç kimseye de eyvallahım yok ve Allah'tan başka da kimseden korkmam. Allah'tan başka da kimseye boyun eğmem. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Neyse oyum, yine biraz gevezelik yaptım. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Sevgiyle, büyük duygularımla sizleri Allah'ıma emanet edip sevgi ve selamla kokulu kokulu öpüyorum. Hoşça kalın.